Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Kaykay Obby oynuyoruz. Başlayalım uzatmadan. Videoya like atıp abone olmayı, güzel yorum yazmayı da unutmayın. Çark varmış. Çarkı döndürelim. Hadi bir de yüzde kaçlık kaykay geliyormuş. %3'lük. 2 dakikalarına uç diyor. Uf, o da çok iyi arkadaşlar. Bakın. Vallahi hiçbir şey yapmadan çok iyi şey yaptık. Arkadaşlar okul nasıl gidiyor? Hayat nasıl? Siz de yorumlara yazın. Benimki işte okulla uğraşıyoruz ya. Normal okul. Şöyle. Bu arada arkadaşlar iki kişi katılacak aramıza 50 abone olunca. Abone olmayı unutmayın. Belki siz katılırsınız. Belki siz seçilirsiniz kuradan. Neyse şöyle. Hop. Hop. Ah be. Hop. Hop. Uç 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 uç. Gördünüz mü? Efso bir şey demiştim. Buralar çok basit. Derken ölüyormuşuz. Dön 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 dön. Şuradan uçayım. Şuradan. Ah, önüme bakmayı unuttum. Arkadaşlar. Hoppa. Arkadaşlar beğendiyseniz bunun part 2'si de gelir. Çünkü sizi 15 dakika tutacağım. 15 dakikalık video çekebilirim. Bilgisayarın kısıtlaması var. Ama siz yardımcısı olursanız beraber daha uzun videolar çekebiliriz. Arkadaşlar Roblox hariç başka videolar istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Mesela Brawl Stars gibi bir oyun istiyorsanız yazmayı unutmayın. Benim eskiden oynadığım bir Brawl Stars hesabı vardı. İsterseniz onun Brawl Stars oynarken beraber bu hesabı da güçlendiririz. Ama isterseniz yorumlarda güzel yorumlar iste olur abi diyenler olursa.
Şöyle zıpla. %30'undayız şu an. Hızlandı. Oo, çok hızlandı. Bu arada arkadaşlar. Gitti. Uçma gitti. Checkpoint'i aldık mı biz? Almadıksa hakkımızı helal. <laughs> Almamışız arkadaşlar. Hop. Bu sefer aldık. Hiç kaykaylara bakmadım. Ödüller de varmış. Günlük ödüllerimizi de alalım. Kod bilmiyorum. Kod. Ha. Böyle bir kod vardı da sanki. Tahtalar. Evet. Kod işe yaramıyor galiba. Oyunun yapımcısı. Size sesleniyorum. Bize bir kod verin de onu yazalım. Sizin içerik üreticisi yaparız bak. Oyunun adını da başta yazacağım arkadaşlar. İsteyenler oynasın. Eğlenceli kaykay severler için. Ha bu arada arkadaşlar size bir soru geliyor. Soru da siz hangi daha çok seviyorsunuz? Kaykay mı, bisiklet mi, scooter mı? Arkadaşlar ben scooter seviyorum. Benim evde bir tane scooter var. Ben yazın sürerim onları. Güzel frenli falan. Hatta bisiklet almayı da düşünüyorum bu arada. Şöyle zıplayalım. Zıplayalım. Zıplayamadık. Hadi çıkalım. Ha, çıktık. Hop. Burada ölmek istemem ya. Şuradan uçalım. Checkpoint'imizi alalım. Q ile ne işe yarıyor? Oo, turboymuş. Hiç yeni fark ettim daha. Oyunun %50'sine geldik. Daha yeni fark ediyorum. Hop. Hop. Hop turbo. Ya tahtalardan çıkmak istiyorum.
Tahtalardan çıktım. Hop hop hop. İşte bu. Önümüzde bir tane çocuk var. Onu geçebilir miyiz? Aa, düştük. Hop. Ah, o aralıktan da düşmezdik. Sandıklar var. Sandıklar. Sandıklardan da kaykay çıkartabiliyormuşuz. Hız yazıyor altta da. Uf, ne geçtik gördünüz mü? Ah, uçamadım çok. Aa, önümüzdeki çocuk. Derken düştük. Heyecan yaptık. Önümüzdeki çocuk da geçememiş burayı. Ama ben geçtim. İşte bu. Arkadaşlar, bu hobileri de bu oyunları da sizlerle beraber yapmak isterim. Sizlerle çok eğlenceli olur. Komik olur. Bunun için hemen 50 like olmasını sabırsızlıkla bekliyorum sizlerle video şey yapmayı. MM2'de vs falan atarız hepinizle. Hatta bugün MM2 videosu atacağım bu videodan sonra. Onu da izlemeyi unutmayın. MM2 arkadaşım Eymen'le vs atacağız. Baya eğlenceli bir video olacak. Onu da sakın izlemeyi unutmayın. Bu arada MM2 severseniz devamını getireceğim yani. Şöyle söyleyeyim. MM2'yi severseniz oynayacağım. Bazen MM2 oynayacağım, bazen farklı, MM2 farklı falan böyle ilerleyeceğim. Ama severseniz. %69. Hop. Hop hop. Arkadaşlar, şu tahtalardan gider miyiz? Gidemeyiz ama buradan gideriz. Hop. Arkadaşlar, klavye sesi falan geliyorsa uyarın da ben yoksa klavyeyi kullanmayacağım. Nasıl kullanmayacağım abi derken yani mouse kullanacağım.
Bazen ilk videolarımda çok klavye sesi çıkıyor. Diye klavye sesi çıkıyormuş. Aslında güzel video atıyorum ama sesim biraz bastırıyor klavye. Hop. Hop. Efsane bir geçiş. Aşağı yoldan gidiliyor mu? Gidilmiyormuş. Denemek istemezdim ama düştüm. Hop. Hop. %79'undayız. Hah, geçtik be çok şükür. Turboya basalım bir. Ay. Önde iki kişi var. Onlar bitirmek üzere. Ben onlara yetişemem zaten. Şöyle. Hop geçtik. Okey, okey. %82. Çark var mı? Yok. Şuraya bir geçelim arkadaşlar. Sonra parama bakacağım. Paramla bir şey alamıyorum. Bakayım. Tahtalar. Aşağı kaydır. 500'e 500 liraya şu böyle su bar diye bir şey var. Bir de bisiklet diye bir şey var. Alalım şunu. Takalım. Takmayı unutmayalım. Böyle bir şey. Ha, direkt ölürüz o sırada. Hemen basalım turboya. Bence 1000 lira daha biriktirebilirdik. Neyse. Belki sevmezsiniz, belki seversiniz, ona göre devamını ettiririz. Severseniz ettiririz. Sevmezseniz ettirmeyiz devamını. <coughs> Hop. Ba. Şuna çarpmayın. Lütfen çarpmayın. Çarpmadım, sıyırdım. Hop. %92'deyiz derken lazerlere çarptık. Hop. Hop hop. Hop. İşte bu. Hop.
Hop. Hayır. Yüzde kaçında 94'ün birinci board'u bitirmek üzereyiz. Hop. Hop. Ah, o gördüm. Sonu gördüm. Burayı yavaş yavaş geçelim. Ah. Orada düşüyorum ben. Evet. Son düzlük. Hop ve bitirdik. İşte bu. Arkadaşlar bakayım neler varmış. World 2 var. World 3 var. Devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada güzel yorum, abone, like atan ve 50 aboneye gelince aramıza 2 kişi eklenecek. Neyse uzatmaya gerek yok. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.